Ünlü rüya tabir ve yorumcularının yorumlarıyla düzenlediğimiz tabirlerimiz web sitemiz üzerinden okuyucularıyla buluşuyor. Açıklamalardan dilediğiniz tabire kolaylıkla ulaşın.
Rüyada yenge görmek, sıkıntı çekeceğine ve belalarla karşılaşacağına işaret eder. Rüya sahibinin zor bir döneme gireceğine ve kendini kötü hissedeceğini işarettir. Aynı zamanda beklenmedik durumlar içinde kalacağını işaret eden rüya, canının sıkılacağına dikkat çeker. Rüyada yenge görmek, aile içi birliğin azalacağına ve tartışmaların ortaya çıkacağını işarettir. Özellikle aile fertlerinin bazılarının bu bağların zayıflamasına sebep olduğuna dikkat çeker. Sonrasında aile içinden birisi tarafından fayda geleceğine de işarettir. Rüyada yengenin hamile olduğunu görmek. Rüyada yengenin hamile olması sıkıntıların ardından güzel bir döneme gireceğini işaret eder. Zorlukların biteceğine, kendini iyi hissedeceğine ve huzur bulacağını işarettir. Rüyada ölmüş yengeyi görmek. Rüyada ölmüş yengeyi gören kişinin rahata ereceğine ve mutlu olacağını işaret eder. Rüya sahibinin hayırlı haberler alacağına ve kendini iyi hissedeceğini işarettir. Aynı zamanda beklentilerinin gerçekleşeceğine de işaret eder. Rüyada amcanın karısını görmek. Rüyada amcanın karısını gören kişinin güzel işler içinde bulunacağına ve kendini iyi hissedeceğini işaret eder. Rahatlayacağının habercisidir. Rüyanızda yenge ile evlenmek. Rüyada yenge ile evlenmek, sıkıntılarının biteceğini ve hayırlı gelişmeler yaşayacağını işaret eder. Mutlu ve huzurlu olacağı bir döneme gireceğini işarettir. Rüyada dayının karısını görmek. Rüyada dayının karısını gören kişinin çevresindeki bir insanla dertleşeceğine ve kendini daha iyi hissedeceğini işaret eder. Rahatlayacağına ve aile içi güzelliklerle karşılaşacağına, büyüklerinin duasını alacağını işarettir. Rüyada yengeyi çıplak görmek. Rüyada yengeyi çıplak gören kişinin bir süre yerinde sayacağına ve insanlardan uzak duracağını işaret eder. Rüyada amcanın kızını görmek. Rüyada amcanın kızını gören kişinin takdir edileceğine ve mutlu olacağını işarettir. Kendini iyi hissedeceği bir döneme gireceğine ve rahatının yerinde olacağını işaret eder. Günden güne artan güzellikleri haber verir. Rüyada hasta yenge görmek. Rüyada hasta yenge gören kişinin sağlık sorunlarından kurtulacağına ve mutlu olacağına, güzelliklerle dolu bir döneme gireceğini işaret eder.